Hepimizin, çoğumuzun cep telefonunda sosyal medya var cemaat-i Müslümin. Sosyal medya. Bu sosyal medya var ya bizi perişan etti, yıktı, dağıttı yani. Ne aile bıraktı, ne vatan sevgisi bıraktı, ne millet sevgisi bıraktı. Senin herkesle aran açtı. Bak ailenle aran açtı. Annenle babanla aran açtı. Bak geliyor. Ya hepimizin, çoğumuzun cep telefonunda sosyal medya var cemaat-i Müslümin. Sosyal medya. Bu sosyal medya var ya bizi perişan etti, yıktı, dağıttı yani. Ne aile bıraktı, ne vatan sevgisi bıraktı, ne millet sevgisi bıraktı. Senin herkesle aran açtı. Bak ailenle aran açtı. Annenle babanla aran açtı. Bak sen sosyal medyada fazla vakit harcıyorsun. Annen ve baban bu konudan dolayı strese giriyorlar, sana kızıyorlar. Sen onlara karşı saygısızlık yapıyorsun. Bak açtı mı? Annenle babanla aranı açtı mı? Açtı. Çoğumuzun çocuğuyla bu, bu meselelerden dolayı problemi yok mu? Var. Senin devletinle aranı açtı. Bak bir tane yalan ortaya atıyorlar. kırk kişi çözemiyor o yalanı. Devletle alakalı, senin ne bileyim yöneticilerinle alakalı bir tane yalan atıyorlar, çöz çözebilirse. Açmadı mı devletle aranı? Açtı. Milletinle aranı açtı. Bak beğenmiyorsun. Sosyal medyada akşama kadar affedersin Amerika'da, İngiltere'de yaşayan adamlara bakıyorsun. İmreniyorsun onlara. Bak kendi vatanını, kendi milletini beğenmiyorsun. Vatanınla aranı açtı ya. Diyorsun ki ulan Amerika ne güzel, İngiltere ne güzel diyorsun. Neden? Orada senin gördüğün güzel şeyleri paylaşıyorlar. Benim Teksas'ta arkadaşım var. Gitti oraya, dedi ki Amerikan rüyası bu değilmiş dedi ya. Akşam hava karardıktan sonra dışarıya çıkamıyoruz korkumuzdan dedi. Neden? Ya gaspçısı var, ya bilmem nesi var, ya yan kesicisi var, ya tecavüzcüsü var. Hiçbir şey olmazsa dedi sözlü bizi taciz ediyorlar dedi. Bak Amerikan rüyası. Ama bugün dizi başına, dizi başına yüz yirmi bin T L verdiğin sanatçı çocuğunu Amerika'da doğuruyor. Neden? Oranın vatandaşı olsun diye. Açtı mı senin vatanla aranı? Açtı. Eşinle aranı açtı mı? Açtı. Bak orada bakıyorsun mesela, affedersin, çok güzel bir kadın, sarı saçlı, mavi gözlü. Yeri geliyor seni cezbetmek için şortla, affedersiniz bikiniyle de fotoğraf paylaşıyor. Bir de dönüyorsun eşine bakıyorsun. Tabiri caizse diyorsun ki ulan bu karıysa bu ne diyorsun? Bak eşinle aranı açtı senin. Açtı mı kardeşim? Çoluğunla çocuğunla aranı açtı mı senin? Bak orada vakit harcıyorsun. dört saat, beş saat. Dile kolay. dört saat, beş saat vakit harcıyorsun. Çoluğunla çocuğunla ilgilenmiyorsun. Çoluğun çocuğun başarı oranları düştü. Okuldaki başarı oranları düştü. Ben ödev yaparken babam başımda beklerdi benim ya. Şimdi öyle bir şey var mı? Git ne halin varsa gör diyor yani. Çoluğunla çocuğun aranı açtın mı? Daha sayayım mı?
Arkadaşlarınla aranı açtı mı? Bak arkadaşlarınla sadece sosyal medyada görüşüyorsun. Dışarıda görüşmene şey kalmıyor. Sen onun yaptığını beğeniyorsun. Gittiği yerlere gidiyor, görüyorsun. Bilmem ne yapıyorsun. Bak arkadaşlarınla aranı açtı. Dininle aranı açtı ya. Daha ötesi var mı? Adam sosyal medya başında üç saatini harcıyor. Sosyal medya başında üç saatini harcıyor. Yarım saat Kur'an oku diyorsun da sen kötü oluyorsun. Yalan mı ya? Söylediğim şeyler yalan mı? Afaki şeylerden mi bahsediyorum? Ne yapacağız? Çözüm ne? Amerikan meclisinde şu aralar ne konuşuluyor biliyor musunuz? Cemaat-i Müslümin. Amerikan meclisinde şu aralar ne konuşuluyor biliyor musunuz? TikTok'u, bak TikTok'u casuslukla suçluyor. <clears throat> Suçluyorlar. TikTok'u casuslukla suçluyorlar. Bırakın kullanmayı, telefonunda bulunan bir kimsenin bütün telefonundaki bilgileri arıyor, alıyor diye tespit etmişler. Amerikan meclisinde bu konuşuluyor. Yarın öbür gün Amerika'da TikTok yasak olacak. Bizim memlekette yasak edebilir miyiz ya? Vallahi edemeyiz. Niye? İçimizde hain çok, hain. Hain çok içimizde. Kardeşim hain çok. Bak Amerika elin gavuru iptal ediyor. Kullanmayı yasaklıyor. Biz onu yapamayız. Neden? Hain çok. Yaptırmazlar. Devlet dedi ki benim memleketim üzerinden para kazanıyorsun dedi. YouTube'a bir ayar çekti, Twitter'a bir ayar çekti, dünya ayağa kalktı. Ulan ne oluyor lan? Senin affedersin memleketinin ürettiği şey mi bu? Sen mi ürettin bunu? Sen mi kazanıyorsun? Bak Twitter, YouTube o kadar reklamlardan, Türklerin yaptığı reklamlardan para alıyorlar. Devlet dedi ki dur kardeşim ya, o kadar para alıyorsan yani benim de bir hesabım olsun da. Bunu dedi dünya ayağa kalktı. Ne oluyoruz dedi ya. Millet öyle dedi. Twitter kapatılmasın, bilmem ne yapılmasın diye demediler. Bunlar deme, bunları dediler. Demediler ki arkadaş yani benim devletimin de bir payı vardır bu işte. Devletim kontrolünde olsun. Sen benim bilgimi mi çalıyorsun? Sen benim affedersin özel hayatıma mı karışıyorsun? Bunları demediler. Kapatamazsın dediler. Bak TikTok yasaklayacak Amerika yakında. Ya görüyor musun? Ve o TikTok nedir biliyor musun cemaat-i Müslüman? O TikTok nedir biliyor musun? Allah kullan- kullanmadığı hiç kullanmayı da nasip etmesin. Evimize dahi sokmasın yani. O TikTok nedir biliyor musun cemaat-i Müslüman? Özellikle Müslümanları kukla yapmak içindir. Bak sana diyor köpek ol diyor. O Snapchat mi ne vardı bir ara? Köpek ol diyor. Dilini çıkartıyorsun, köpek gibi poz veriyorsun. altmış yetmiş yaşındaki adamlar yaptı bunları. TikTok'ta affedersin şöyle dans et, böyle dans et diyor. Yapıyorsun onu.
Keriman Halis Türkiye dünya güzeli olduğunda İngiltere Avam Kamarası'nda kadeh kaldırdılar. Kadeh kaldırdılar. Keriman Halis affedersin o kadar çok da güzel bir insan değil yani. Kadeh kaldırdılar. Dediler ki efendiler bu kadehi bu kadın güzel olduğu için kaldırmıyorum. Ya niye kaldırıyorum? Osmanlı'nın o ağır başlı kadınını, Osmanlı'nın o dik duran kadınını önümüzde çırılçıplak soyduk diye kaldırıyorum dedi. Müslümanlara son nefeslerinde bile rahat bırakmıyorlar cemaat-i Müslümin.
İki, üç, başla.